Evet Berrak, senden başlayalım hadi. Program, profesyonel koçluk programı sana ne kattı Berrak? Yani bir şeyler değişti mi hayatında? E, ya da neler öğrendin, neler fark ettin? Bizimle paylaşabilir misin?
E, merhabalar. E, gerçekten de çok güzel bir yolculuktu Süleyman Hocam. Sizinle yola çıktığımız. E, çok teşekkür ediyorum. E, bize gösterdiğiniz sabır için, emek için, enerjiniz için ve her şeyi paylaştığınız için. Bizim gerçekten iyi bir koç olmamız için bize çok katkı oldunuz. E, ben e, hayatıma çok güzel yansımaları e, oldu. E, daha odaklandığımı, daha merkezimde olduğumu e, hissetmeye ve algılamaya başladım açıkçası. E, daha disiplinli olmaya başladım. <laughs> E, yani hayatımda da e, yansımaları, e, ilişkiler açısında da yansımaları e, güzel oldu. Dolayısıyla e, gerçekten de e, katılmayı düşünen herkese e, çok tavsiye ediyorum. E, sizinle bu yolculuk e, her birimizin hayatına e, çok güzel şeyler katıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Ee, inşallah daha fazlası olsun. Daha iyi noktalara gelmeni çok isterim. Evet Belgin, sen, sende ne değişti bu altı aylık süreçte? Ee, bir şeyler değişti mi daha doğrusu, onu sorayım.
Çok güzel bir eğitimdi. Öncelikle size ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, ben daha önce de belirtmiştim. Ee, gerçekten hani e, koçluğu öğretmen olarak e, koçluğun ne demek olduğunu e, gerçekten burada öğrendim. E, yargılamadan, işte e, yardım etmeden insanların hayatına dokunmak e, çok güzeldi. Fakat ben bu eğitimi öncelikle kendim için e, almayı dilemiştim. Ve e, bildiklerime farklı yönden e, bakmaya başladım. E, yani e, aydınlandım. E, e, hayatımda e, koçlukla hani yapmadığım birçok şeye e, ulaşabildiğimi gördüm buradaki arkadaşların yardımıyla. Buradaki eğitim ortamı e, gerçekten çok güzeldi. E, çok şey öğrendim. E, bunu hayatıma aktardığım zaman hem öğrencilerimden hem arkadaşlarımdan geri dönüşler çok güzel oldu. E, sohbetlerimiz çok farklı bir yönde e, evrildi. E, çok güzel oldu. Çok şey öğrendim. Çok teşekkür ediyorum. Ee, burada sıcak bir ortamda bizi buluşturduğunuz için e, ve öğretileriniz için. Zaten koçluğu e, böyle güzel bir ortamda sizden öğrenmek zaten güzeldi ama ben arkadaşlarımdan da çok şey öğrendim. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Süper. Filiz, e, sende bir şeyler değişti mi? Daha önceden de sen koçluk eğitimleri aldığın için e, senin yorumun biraz daha farklı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet hocam, e, öncelikle e, size Potansiyelim ailesine e, Bu e, anlamda hani e, katılı, katılabildiğim için, en azından birçok eğitiminizi aldığım için söylüyorum. E, çok memnunum E, ki hani aradan birkaç sene e, geçmiş olmasına rağmen bu yıl da burada oldum. E, e, temel koçlukla başladım. Farklı e, eğitimler alarak hani bu yılda profesyonel koçluğu e, bitirmiş bulunduk. Hala inanamıyorum. E, çünkü hani insan yola çıkarken acaba neler yapabilirim, olur mu olmaz mı kaygısı ne de olsa taşıyor. E, belki daha e, çok şey bekliyor kendisinden ya da hani e, ne kadar yol aldığının e, farkına varamıyor insan. Fakat böyle bir yere geliyorsunuz ki hmm, icap ettiği zaman karşıdakine e, sorularınızın değiştiğini falan, e, konuşma şeklinizin değiştiğini e, gördüğünüzde e, o zaman e, kendinize inanasınız geliyor. O zaman diyorsunuz ki ha tamam, ben bir şeyler öğrenmişim, yani bir şeyler kapmışım. E, ne de olsa Süleyman Hoca'nın öğrencisiyiz. E, gerçekten emeğinize sağlık, sabırla, özveriyle, samimiyetle e, bize e, ışık tuttunuz bu yolda. E, herhangi bir şey gözetmeden, yaş e, veyahut da <laughs> hani e, herhangi bir şey gözetmeden hep bizi e, e, onore ettiniz sözlerinizle ve hep motive ettiniz. Hmm, Bu anlamda tekrar e, böyle bir ekibin içinde olmaktan, bu arkadaşlarla bir araya gelmiş olmaktan, sizin vesile olduğunuz için de e, teşekkür ediyorum. Umarım size güzel haberler e, vererek, işte hocam koçluk yapıyorum. E, yani e, umarım e, vazgeçmeden sıcağı sıcağına başlayabilirim. E, yani e, işte öğrenciniz olarak e, böyle bir haber vermeyi istiyorum hakikaten. E, insan hayatına e, dokunmak, bir şeylerin e, bir şeylerin farkına varmasını e, sağlam, sağlayabilmek, vesile olabilmek gerçekten güzel. E, katkınıza şükran. E, arkadaşlara e, şimdiden hepinize iyi yıllar diliyorum. Potansiyelime e, hiç düşünmeden gelsinler. E, gelmeyi düşünenler gerçekten başlasınlar eğitime.
Peki, teşekkür ederim. Yani umarım başlayabilirim dedin. Umarım kabul etmiyorum ben, biliyorsun. İnşallah gibi lafları çok fazla kabul etmiyorum.
İnşallah, İnşallah e,
Bunu bekliyorum senden. Yani yaparsan olur. Yani yapınca oluyor. Emin ol. Ee, başlayınca oluyor.
yapınca oluyor.
Ee, sadece o bir şeydir. Ee, bütün hep o ilk hareketi vermek zordur ya. Arabada da mesela ilk kalkarken en fazla benzin harcar mesela. O yüzden o ilk kalkıştaki e, hamleyi yaptıktan sonra arkası gelecektir. Ben o ilk kalkıştaki hamleyi de e, yapabileceğini e, biliyorum. E, en kısa zamanda güzel haberlerini bekliyorum o zaman Filiz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet Emine, seninle bir yıldır falan beraberiz galiba. Ee,
Bir yıl değil de hocam, bu sene yeniden katıldım ben. İki sene önce katılmıştım aslında.
evet, yani toplamda işte bir yıl falan oldu galiba. Ee, sende ne
Yaklaşık diyebiliriz.
sende ne var mı?
Ben de, bende de tabii ki değişiklikler oldu hocam. Ee, en başta iletişim çok güzel gelişti bende. Türkçemi çok çok ileri bir noktaya getirdiğimi diyebilirim, kaydettiğimi diyebilirim. Bundan hariç insanların potansiyelini ortaya çıkartmak için kullanabilen çok güzel bir metot. Ve bunu e, sadece kendi sorularınızla gerçekleştirdiğiniz bir mucize gibi bir şey. Onu fark ettim ben aslında. Yani hiçbir efor fazla harcamadan sadece bu tekniği uygulamakla insanların hayatına dokunmak çok güzel bir şey. Ve şu anda da kendi alanımı bulmaya niyet ettim. Hangi alanda bunu uygulayacağıma. İnşallah olur, devam ederim diye ben de umut ediyorum.
Bakalım.
<laughs> Uygularım.
Bekliyorum ya.
Size geri döneceğim kesinlikle.
Bekliyorum senin de iyi haberlerini. Evet Cennet, sende bir şeyler değişti mi?
Tamam.
Ben de çok şey değişti hocam. Hmm, konuşmayı biliyorum diye zannediyordum ama konuşmayı koçluğu başladıktan sonra öğrenmeye başladığımı fark ettim. Çünkü e, nedenleri bıraktım. İki tane kızım var benim. Önceden şöyle yapın, böyle yapın diyordum. Büyük kızım on üç yaşında, küçük kızım on bir yaşında. Ama şu an onlarla konuşurken neden, niye yerine soru sorduğumda onlarda değişen şeyleri görüyorum. Sonra iletişimlerimde hani ister arkadaş ortamı olsun, ne olursa olsun konuşmalarda nasıl olduğumu, nasıl değiştiğimi. Ee, önceden mesela ne olursa olsun hani e, tartışmayla girilen konularda sakince yaklaştım. Tabii değiştiğimi çok söyleyen oldu. Sen çok değiştin dediler. Ama benim için güzel bir şey. Bunu dışarıdan birinin söylemesi bu şekilde. Genelde yani ailemden falan. Ee, çok şeyler kattı. Çok büyük şeyler kattı. Gerçekten konuşmayı bilmiyormuşum. Konuşmayı burada öğrendim. İletişim kurmayı gerçekten burada öğrendim. En önemli olan da işte çocuklarımla olan iletişimdi benim için. Ee, bununla çocuklarımda neler değiştiğini, neler kattığımı, bunları görmek beni daha çok mutlu etti. Bunu meslek olarak yapmayı çok istiyorum. Gerçekten içimi böyle e, kıpır kıpır, e, titreten, yani düşününce bile bir insanın hayatına dokunmanın ne olduğunu gördüm de tek bir soruyla insandaki o e, karşıdaki de e, ortaya çıkan o ışığı, yani bunu görmek bile e, insanı bambaşka bir yere götürüyor. Yani çok güzel bir şey. Bir insanın hayatına dokunmak tek bir soruyla bunu görmek çok başka, çok güzel bir şey. Gerçekten hani meslek için bile yapılmasa, hani kişi meslek için bile yapma, yapmayacak olsa bile gelip bunu e, yani bu eğitimi almasını isterim herkesin. İletişim açısından olsun, çocuklar için olsun, ne olursa olsun bunun alınması gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Size de çok teşekkür ederiz emeğiniz için, her şeyiniz için. Bir sürü de arkadaş tanıdık yeni. Yani çok güzeldi. İnşallah ben devam edeceğim tabii size. <laughs> Bırakmıyorum.
Teşekkür ederim Cennet. Ee, senin de güzel haberlerini bekliyorum.
Rica ederim.
Evet Gül, e, sen biraz saat farkından dolayı, İngiltere'de yaşadığından dolayı, bir de rahatsızlıktan dolayı herhalde yarısına falan katılabildin tahmini.
İnşallah.
Evet hocam, ben bayağı fire verdim ben.
Peki bu yarı, yarı eğitimde sende bir şeyler değişebildi mi? Yani ne, ne, neyi fark ettin? Ya da bir şeyler değişti mi? Bunu merak ediyorum.
Şöyle, öncelikle ben bu eğitime gelirken ne bekliyordum? Hani oradan başlamak istiyorum. Çünkü herkes e, bir eğitim alırken bir beklentiyle geliyor. Hani e, öncelikle beklentimin ötesinde faydalandım. Yani yarısına katılabilmeme rağmen e, bir kere çok e, mozaik çok güçlü bir mozaik. Yani çok farklı sektörlerden, çok farklı hayatlardan. E, dolayısıyla böyle yani çok güzel bir e, karışım e, vardı burada. Bir kere o bana çok şey kattı. Aynı e, konuya çok farklı yönlerden yaklaşabilen arkadaşlarla bir aradaydım. O e, çok kıymetliydi. Ben tabii e, mesleki deformasyon e, danışmanlık yapıyorum son on yıldır. E, zaten buraya gelirken de artık danışmanlığın ötesinde koçluk yapmak istediğim için hem e, benim de danışanlarıma hem kızıma aynen e, Cennet'in de söylediği gibi hani sorular sorarak iletişim kurmak e, insanlara özgürlük alanı da tanıyor. E, ve onlara e, onlarla iletişim kurarken de bize anda kalma lüksünü veriyor. Çünkü bir süre sonra hepimiz o kadar hızlı ve o kadar otopilotta yaşıyoruz ki hayatlarımızı.
E, çok otomatik e, geçiyor e, sohbetlerimiz, e, işimiz. Yani beynimiz çünkü enerjisini e, şey kullanmak istiyor, ekonomik kullanmak istiyor. Dolayısıyla bildiği yollardan gitmek istiyor. Ama burada bilmediğimiz yollara adım atma cesaretini gösteriyoruz ve karşımızdakine de e, bu adımı atabilmesi için doğru soruları sor- sormaya çalışıyoruz aslında ve şu anda ne oluyor noktasına geliyoruz. Aslında farkındalığı, yani anın farkındalığına varıyoruz ve e, o anda e, özel bir şey gerçekleşiyor. Yani cennete orada katılıyorum. Yani bir soruyla e, karşımızdakinin e, büyük bir farkındalığa ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Bu çok güçlü. Hani güçlü sorular e, var e, hayatımızda. E, ve şey, hani ben soru sorup insanları gerçekten dinlemeyi öğrendim. Yani bu, bu kurs sayesinde aslında insanları tam da dinlemediğimi e, fark ettim. E, ve daha gerçek, daha sahici, e, daha anda e, kalarak onların performansına e, alan açma, kendilerini gerçekleştirmelerine e, yol arkadaşlığı yapma e, lüksüne şahitlik ettim. E, biraz e, sizden öğrendiğim bir şeydi. Ben e, biraz böyle kulağımı şöyle gösterirler ya, hani öyle gösteririm ben. Biraz daha direkt, daha sade, daha net, daha doğal, e, daha az akademik, <laughs> daha hayatın içinde olmayı e, öğrendim. E, öyle olunca insanlara daha kolay ulaşabiliyorsunuz çünkü. Öbür türlü bir mesafe hissediyor insanlar e, sizinle aralarında. E, onun için de yani ben bu kısa dönemde böyle güzel insanlarla tanıştığım için, sizin gibi e, duayen bir e, koçtan koçluk e, öğrendiğim için e, çok mutluyum. E, katılmak isteyenleri davet ederim. Büyük bir e, içtenlikle kendilerine bu fırsatı versinler derim. E, ben adım attım, öyle söyleyeyim. E, ve zaten buraya gelirken de hedefim kadın girişimcilere bir şekilde koçluk yapmaktı. Danışmanlık yapmaktan koçluk yapmaya geçişti. Dolayısıyla bu yolda ilerleyeceğim. E, iki bin yirmi dört benim için önemli bir yıldı. E, yani kendi hayallerimle ilgili önemli bir yıl. E, bu eğitimde ona çok hizmet eden bir eğitim oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, en az üç ayda yere bırakmıyoruz biz. Kolay kolay tuttuğumuz zaman. Ee, inşallah o kadın girişimciler hakkında yaptığın şeyde de e, daha iyi noktalara gelebileceğini e, düşünüyorum ve bu sayede belki binlerce kişiye e, destek olursun. Bir şeyleri gerçekleştirmelerine ya da potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olursun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet Hatice, seninle çok daha yeni tanıştık. Bir aydır tanıştık ama burada e, aramızda misafirsin.
Evet.
Sen daha önce zaten koçluk yapıyordun. Sen de bir şeyler oldu mu? Yani bir, bir ay içinde bir şeyler değişti mi? Esas senin düşüncelerin de çok önemli.
Ee, hocam e, evet kısa bir sürede tanıştık diyelim derim ama aslında iki bin on dokuz yılında potansiyelimle daha önceden de tanışmıştım. Birçok küçük küçük eğitimler dahilinde. Ee, yaşam koçluğunu evet mesleki anlamda tercih etmemin nedeni insanlara dair e, küçük küçük dokunuşlar, en başta kendim ve aileme dair. E, ama şunu öğrendim ki yaşam koçluğu yaparken e, e, ne derler, terazinin e, kantarını fazla aşağıya, kendi e, yükümü fazla aldığımı gördüm. İnsanlara karşı iyi niyetimin daha e, suistimale uğradığını fark ettim. E, evet, kısa bir sürede dört beş haftalık bir küçük bir serüven yaşadım sizinle. E, online sınıflarla yaşam koçluğundaki eksiklerimi, artılarımı koymam gereken yerleri, e, bununla ilgili ne yapmam gerekiyor? Bu teraziyi tam anlamıyla dengede nasıl tutabilmeme vesile oldunuz. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlarım da bu güzel yolculuğumda bana eşlik ettiler. Bu güzel yolculuğu tabii ki daha sonraki ileri e, adımları atmak isterim. Tekrar sizlerle beraber olmak isterim. Arkadaşlara, izleyenlere e, gönül rahatlığıyla potansiyelimi Süleyman Hocam'ın eşliğinde, rehberliğinde tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim arkadaşlar. Ben teşekkür ederim Hatice. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Valla bu eğitimi ben kendim için yapıyorum, onu söyleyeyim de. <laughs> Ben e, çok keyif alıyorum. Yani bu değişimleri gördük sıra, e, ya başarı hikayelerini gördük sıra e, çok keyif alıyorum. İnşallah hepinizi çok daha iyi yerde böyle e, ne derler, boynuz kulağa geçmiş şekilde görmekten e, gurur duyarım. E, çok teşekkür ederim.
Evet hocam.